Romeo Hande'nin köpeği olabilir diyor.
Ne?
Köpeğin adı olabilir dedi.
Allah
Öyle bir şey söyledi.
E, mesela tek başına yaşayan hanımlar erkek köpeği olursa öyle bir isim koyuyorlar böyle.
Öyle mi?
Evet mesela kız
Abi, kusura bakmayın, siz gene olayı aldınız, zıbıttınız, başka yere götürdünüz.
Romeo aslında köpek miymiş Kadir? Ne dedi?
Zıbıttınız dedi. Bundan daha önemlisi hocasına zıbıttın dedi.
Zıbıttın ne demek?
Ne demek lan zıbıttın ne demek?
Zıbıttın ne demek Sen bana bak sen artık.
Lan hocasına böyle konuşur mu He?
İnsan zıbıttığından hoca der mi?
Şimdi bu bölümde siz reyting mi istiyorsunuz? Sen, sen, sen.
Ya ne yapıyorsun? Ya, ya,
İyi oldu.
Ambulans! Ambulans! Ambulans!
Suyu da aktı ya. Suyu da aktı.
İyi oldu. İyi oldu sizi yalnız bıraktım.
Ya- Ya ne kadar ayıp ya, bu adam ne zaman yaşından başından utanacak ya?
Bunda utanacak.
Ya sana ne el alemin
Tamam şimdi peki bir dakika.
Bir dakika bunda.
Peki şimdi utanıyorum. Utanıyorum peki.
Hayır bunda utanılacak bir şey yok. Dövüyor seni. <laughs> Bunda ne var ya?
Ya bütün herkes toplumumuz böyle.
Dövmenin nesinden utanılırmış?
Herkes birbirini dövüyor ya.
Dövmek işte.
Ya sen beni niye dövüyorsun?
Utanması
Ne yaptım sana ya?
Devam devam et devam et. Uzat uzat burayı. uzat.
İyi oldu Kadir'cim. Uzun zamandır yemiyorsun.
Oh be, yaşasın be.
Kaç haftadır. Ne oldu siz?
Neyse.
beş iki bin on iki yıllarında sigortalı ve genel müdür olduğum iş yerinde iki bin dokuz yılı itibariyle şirket ortağı oldum. S S K Bağkurlu mu olurum?
S S K mı olur mu?
Şöyle, şöyle bir Ekim iki bin sekizde e, sosyal güvenlik reformu denilen yasayla birlikte
S S K.
Deform değil.
e, sosyal güvenlik reformu dedim ben.
Deform. Reform değil, deform. Bak onu anlatacak. Sonucu, sonucu söyleyeceksin. Bağkurlu olacak diyeceksin.
Siz, siz reform diyorsunuz, reform diyor.
Evet. Ali Bey, Ali Bey, Ya ben sana- Ali Bey,
Tam reform olsun. Bu izleyici cevap ver şimdi. S S K'lı mı Bağkurlu mu?
Evet buyurun.
Sen mi cevaplayacağım ben mi?
Ben cevaplarım da.
O zaman karışma, seyret.
Sen nasıl cevaplar? Reform devam et.
Yani ama burada benim işimi, işimi yapmaya da izin vereceksiniz değil mi?
Devam et. şimdi. Bu izleyicimiz şimdi S S K mı Bağkurlu mu olacak?
Bu izleyicimiz Bağkurlu olacak.
İşimi yapmaya da ne olur?
Niçin?
Niçin? Çünkü hiç kimse kendi şirketinde sigortalı olamaz.
Hangi yasa?
Hangi yasa? beş bin beş yüz on Eskiden beş yüz altıda da vardı.
Hangi tarihte çıktı? Bir dakika şimdi bana kıvırma. Hangi yasa çıktı onu söyle.
Ali Bey. Ali Bey.
Ya Ali Bey. senin amacın üzüm yemek mi?
Ali Bey, ne olur, lütfen.
Ben- bir Ekim iki bin sekizde çıkan yasa mı değil mi?
Bağcı dövmek mi? bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren yasa, çıkan değil.
Evet, peki.
Çıkışı iki bin altıda biliyorsun.
Tamam, bir Ekim iki bin sekiz çıkan yasayla oldu değil mi?
bir Ekim iki bin sekizde yürürlüğe giren yasa.
Tamam. Hangi yasa? Kim çıkardı bunu?
Çıktığı tarih iki bin altı.
Kim çıkardı bunu?
AK Parti hükümeti döneminde çıktı.
Tamam. Şimdi cevap ver izleyiciye. Cihan Medikal cevap ver.
Resul, pardon Ali, Bey.
Ali Bey, üslubuna dikkat et.
Ben dikkat etmesem de dövecek misin beni?
Ben dövmem.
Eee ne, ne yapacaksın? Dikkat etmesen ne yapacaksın?
Ali Bey ama lütfen bana olan...
Dikkat etmezsen çıkar, çıkar giderim yani.
Sen çıkamazsın. Oğlum sen yanlış medyasın, çıkamazsın.
Ya Ali Tezel lütfen yapmayın.
Sen de o şey yok. Yanlış medyası çıkamazsın.
Tezel,
Bak ben çıkarım, sen çıkamazsın.
Ben gurur duyuyorum. Yandaşım, itirazın var mı?
Ya biliyorum yanlış olduğunu.
Kardeşim
Ya Allah aşkına bir sakin olur musunuz?
Ben söylüyorum yanlış olduğunu ben söylüyorum.
Senin ne bok oldun beni de laf edersin.
Ara verin,
C H P'li
Buket kaçtı mı kaçırıldı mı?
Kaçırıldı.
Buket sana son kez soruyorum.
Demet. Demet.
Aman Demet.
Canım kız. Ay kısılır mı?
Ha?
Lütfen cevap ver kızım.
Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Demet.
Bak.
Değil mi?
Onlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun. Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Gidiyoruz, bitti dakikalar.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki.
Sus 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 sus.
Hayır.
Sizin yapacağınızın geçmişiniz amına koyayım ben.
Yayını kesin lütfen. Şşt, arkadaşlar yayın, yayın bitsin. Arkadaşlar.